Merhaba arkadaşlar. Bugün günlerden Tuğçe. Bugün Tuğçe'nin doğum günü. Yani bu videoyu eklediğim zaman onun doğum günü olacak. yirmi bir Nisan'da benim çok tatlı canım dostum Tuğçe doğmuş. Onu çok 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 öpüyorum. Bugün ona çok güzel üç tane kendin yap hediye hazırlayacağım. Bunun dışında bir tane daha hediye aldım. Onu da göstereyim. Uzun zamandır ayakkabı istiyordu. Ona bu ayakkabıları aldım. Ee, onun yanında da biliyorsunuz ben e, diğer videomda da söylemiştim. Erkek arkadaşıma yaptığım hediyeler videosunda izlemek için buraya tık tık. Ee, ben böyle e, özel hediyeleri çok seviyorum. Yani böyle e, bir hediye alsam bile mutlaka onun yanında e, özel bir şeyler yapmam lazım. Benim için çok önemli. Çok da hoşuma gidiyor açıkçası. Bugün dediğim gibi üç tane güzel hediye yapacağım. O zaman hiç vakit kaybetmeden hemen yapmaya başlıyorum. Öncelikle o e, para biriktirmeyi çok seviyor. İstediği şeyler var. E, o yüzden e, bir motor almak istiyordu. E, kocaman bir kumbarası var. Para biriktiriyordu ve bana sürekli e, kumbaraya bozukluk atmıyorum diye sitem ediyor. E, ben de bugün ona bir kumbara yapacağım ve içine bozukluk atacağım. E, çok kolay ve çok tatlı bir kumbara bu. Hemen başlıyoruz o zaman. E, bunun için e, bir tane günlük sütlü, e, içinde günlük süt olan şişelerden birini kullanacağım. İçini boşalttım, ambalajını çıkardım. Kapağını hemen kumbara şeklinde kesiyorum. Kapağını şöyle para girecek büyüklükte bir delik açtım. Dekupaj tutkalı döküyorum. Siz normal şeffaf tutkal da kullanabilirsiniz. Emojiler çıkardım. Böyle. İşte e, para durumuna göre emojiler e, surat değiştirecek. E, en aşağıya üzgünü koyacağım. Böyle bunu buraya yapıştıracağım. Emojilerimi yapıştırdım. Çok da şirin oldu. Şimdi e, dekupaj tutkalıyla, yani biliyorsunuz dekupaj tutkalı şeffaf. Üstlerinden de geçiyorum ki daha sağlam olsun. Kenarlara pek taşırmayın.
Kuruyunca bunların üstü tamamen şeffaflaşacak. Tabii e, kumbara yapmışken bir muzurluk yapmamak olmaz. Kapağını yapıştıracağım. Para atmaya hazır. Şöyle bir şey çıkarttırdım kraft kağıdına. E, bunun e, metnini size aşağıya ekleyeceğim. Siz de indirebilirsiniz. Direkt çıkartıp bu defterden yapabilirsiniz. <laughs> Üstünde işte best friend işte anlamı falan tarzında bir şey yazıyor. Ay, böyle sözlük tarzı yaptım. Ne demektir gibisinden. Çok da cici duracağına inanıyorum. Ve şöyle e, küçük bir defter telli. Bunu buldum. Ben tenli. Defterimin şu kısımdan tellerini açtırıyorum. Telleri çevirip böyle çıkartıyorum. Telinizin bozulmamasına dikkat edin. Kullanacağız çünkü yine. Ön kapağını alıyorum ve dekupaj tutkalımı sürüyorum. Böyle kapağımın ön sayfasına bunu yapıştırdım. Ee, ben kraft kağıdından yapmayı tercih ettiğim için ve kraft kağıdı biraz ince olduğu için bunu hesaba katamadım. O yüzden böyle birazcık buruşuk buruşuk oldu. Tutkalı da belki birazcık fazla gelmiş olabilir. Ama sonuç olarak benim hoşuma gitti. Çünkü böyle hafif bir eskitme havası var zaten. Ee, şimdi e, bunun üzerine yine dekupaj tutkalı uygulayacağım. Şimdi bunu kurumaya bırakıyorum. Evet, şimdi defterimin dış kısmı kururken ben hemen çok tatlı bir tane doğum günü kartı yapacağım. Şöyle A dört boyutunda bir tane kartonum var. Bunu hemen ortadan ikiye katlıyorum. Düzgünce katladım. Şimdi içine böyle kalıplarla balonlar kestim. İki boyut. Şimdi onları yapacağım. Silikon ve iplerle e, bu balonları bu şekilde kartıma monte ettim. Siz pirit tarzı bir yapıştırıcı ya da uhu tarzı bir yapıştırıcı da kullanabilirsiniz. Ben silikon hemen kuruyor diye silikonla yaptım. Şimdi tabii ki de e, burada bitmedi olay. Şöyle bir şey yapacağım. E, büyük balonlarım için böyle bir şey kullanacağım. Bu şu işe yarıyor.
Bunu buradan yapıştırdığımda kartıma, kartım üç boyutlu duracak. Şak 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 şak, alkışlar alkışlar. Böyle duracak. Kapattığımda kapanacak. Açtığımda böyle üç boyutlu duracak. Buradan da zaten böyle yay gibi bir sistem yaptık. Şimdi bunu nasıl yapıyoruz? Bunu şöyle yapıyoruz. Çok kolay. Şöyle katlıyoruz. Tabii balonumuzun büyüklüğüne göre bunu ayarlayacağız. Biraz daha küçültelim. Şöyle katlıyoruz ortadan. Ortada böyle bir şey oluşturuyoruz. Sonra böyle katlıyoruz. Aynı bu şekilde elimizde böyle bir şey olmuş oluyor. Balonlu bir kartım oldu. Bayraklarımı hazırladım. Şimdi üzerine yazı yazacağım. Bayraklarımı hazırladım. Şimdi onları da kartıma yapıştıracağım. Evet, şimdi defterimin kapakları gördüğünüz gibi böyle kurudu. Bunları ben yine delik olan kısımlarından makasla böyle tık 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 deldim. Şimdi hemen bunu tellerine geri geçiriyorum. Evet, gördüğünüz gibi defterim de bitti. Ama defter kalemsiz olur mu? Olmaz. O zaman hemen çok da güzel bir kalem yapıyorum. Şöyle bir tane keçeli kalemim var. Buna silikon sıkıyorum ve keçeyle kaplıyorum. Evet, kalemi bu şekilde keçeyle kapladım. Şimdi böyle onunla güzel bir fotoğrafımız var. Onun da arkasına keçe yapıştırıyorum. Şimdi buradan yine keçeyle tutturacağım. İkimizin fotoğrafı oldu. Güzel bir kalem yaptım. Defterle de gayet uyumlu oldu. Kumbaram da kurumuş. Gayet de cici oldu. Şimdi tabii ki kumbaraya geleneksel bozukluk atma e, töreni. Sevgili kankicim Tuğçe'cim, kumbarama para atmıyorsun diyordun. Kumbaramı ihmal ediyorsun diyordun. Ben de sana daha güzel bir kumbara yaptım ve üstelik ilk parasını da ben atıyorum.
Şu an daha üzgün surata bile ulaşamamış durumda. Buradayken görüşelim. <laughs> Evet, ben bugün en yakın arkadaşıma çok e, benim için çok güzel, çok değerli olabilsin diye e, güzel hediyeler yaptım. Umarım o da beğenir. Sıkıyorsa beğenmesin. <laughs> Çok uğraştım ama güzel olduğuna inanıyorum. E, tabii ki de bunları her türlü gidip alabilirdim de ama benim için bu şekilde daha değerli oldu. Onun için de daha değerli olacağını biliyorum. Onu çok çok seviyorum. Çok çok öpüyorum.